Dişleri parlaktır diyor Mehdi'nin. Gözlerinin güzel olduğu yazıyor. Sakalı tarif ediliyor. Kudüs'e gideceği belirtiliyor. Do- şehirde doğacağı belirtiyor. Yüzünde bir ben bulunacaktır diyor. Peygamberimizin beni gibi diyor, omzunda peygamberimizdeki nübüvvet mührü bulunacaktır. Cenab-ı Allah Hazreti Mehdi Celle Celaluhu üç bin melekle destekleyecektir. O melekler Hazreti Mehdi'ye muhalefet edenin yüzüne ve arkasına vuracaktır. Yani Mehdi'ye muhalefet edenleri meleklerin sezdirmeden öldüreceğini söylüyor Allah.
İnşallah.
Kim karşı çıkarsa, ciddi anlamda ama, ciddi anlamda, öyle ayak takımından değil, ciddi anlamda kim karşı çıkarsa meleklerle sessizce öldürüleceğini söylüyor Allah.
İnşallah.
Yobası, itinden kopuğu kimse bir şekilde etkisiz hale gelecekleri anlaşılıyor. Bak yüzüne ve arkasına vuracaktır diyor. Mehdi yaşı otuz ile kırk arasında olduğu halde gönderilecektir. Haşimidir. Beni Haşim. Haşimidir. Hilafeti Hazreti İsa'ya devredecektir. Vefatından önce söylüyor Hazreti İsa'ya, Mesih'e devrediyorum diyor. Halife yani onu muğlak bırakmıyor. Yani siz seçin demiyor. İsa Mesih'e bırakıyorum diyor. Bak diyorlar ki Mehdi'yi tehdit ediyorlar. Eğer elini bize uzatıp, elini bize uzatıp biatımızı kabul etmezsen diyorlar Müslümanlar ileri gelenleri. Ve başında Haddam'dan birisinin bulunduğu, bak Saddam'ın
Evet.
e, anlatım şekli, Haddam diyor. Birisinin bulunduğu, amacı da bizim canımızı almak olan Süfyan ordusuna karşı Haddam'dan, yani Saddam'ın kafasında adam birisinin bulunduğu diyor. Bak Saddam, Haddam'dan, o kafadan, o mantıkta birisinin bulunduğu, amacı da bizim canımızı almak olan, işte bu Suriye'deki olay. Süfyan ordusuna karşı bizi korumazsan, Bütün günahımız ve dökülen kanlarımız boynuna olsun diyorlar Mehdi'ye. Eğer kabul etmez. O çünkü direniyor, ben Mehdilik kim, ben kim diyor, ben kabul edemem öyle diyor ben. Yani Allah'ın aciz bir kuluyum. Gariban bir kuluyum. Böyle bir özelliğim yok. Benim ilmim yok. İrfanım yok. Bir özelliğim yok. Avamdan bir insanım ben diyor. Yok diyor, sen illaki Mehdi'sin diyorlar. Bu konuşmadan sonra Hazreti Mehdi rükün ve makam arasında oturup elini uzatarak biatları kabul edecektir. Daha sonra Allah Celle Celaluhu bütün insanların kalplerini Mehdi'nin muhabbetiyle dolduracaktır.
Maşallah.
Allah yani müthiş bir sevgi meydana getirecek diyor Mehdi'ye karşı. Ama daha önce müthiş bir nefret var. Sonra müthiş bir sevgiye çeviriyor Allah. Kalpler Allah'ın elinde olduğu için.
Evet.
Mesela önce nefret edin diyor. Allah nefret ettiriyor. Şimdi sevin diyor. Adam kalbine hakim olamıyor.
Evet.
Onu sonra seviyor.
Maşallah.
Sonra o gündüzleri aslan, bu aslan çok manidardır Mehdi'nin lakabı olarak.
Evet, maşallah.
Geceleri abid olan bir kavimle, bir topluluk, cemaatle yürüyecektir. Faaliyet yapacaktır diyor. Mehdi cemaat.